Işığınızla da sokarım. Memleketinizde. Haydi! Haydi! Yıkacağız bunları! Bunların hepsini yıkacağız bir gün. Hepsini yıkacağız! Burası Müslüman ülkesi lan! Burası şeriat ülkesi! Delikanlısı varsa gelsin lan! Hayırdır lan?
yüz on ikiyi ara, yüz on ikiyi çabuk.
Burası var ya! Müslüman ülkesi oğlum! Ne sandınız lan? Yedirir miyiz lan size burayı? Çağırın lan herkesi! İkileri varsa buradayım. Arif abi.
Gene geliyor. Buraları yıkarken şey yapın. Videosunu çekin. Zarar verirken.
He? Gelin şikayetçisi kimse gel.
Buyurun abi. Zorluk yok.
Hayır, derdin ne bunların şey yapıyor?
Benim, benim derdim abi Allah'ın dini hakim olsun. Buyur abi, bas kelepçeyi. Nasıl istiyorsan öyle yap. Ben size asla zorluk çektirmem. Devletimize hakim.